Selam arkadaşlar. Ben Hello Kitty yumurtası almıştım. Üçlü. Bugün gelmişler. Ailemle birlikte açtım. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü de bu. Ekstra babam Paw Patrol yumurtası da almış. Çıkanlar böyle. Bu bir de. Hello Kitty'nin yanında şöyle küçük bir not geldi. Şöyle. Afiyet olsun. Okuyamıyorum ben bu kadar. Bizi tercih ettiğin için teşekkür ediyoruz. Böyle bir şey yazıyor. Bonca oyuncaklı şekerlemeler. Çok güzel bir not. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün bu kadardı. Görüşmek üzere.